Gezer miyiz belki bir gün kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar şu anda karşıda gördüğümüz ışık ee, Muğla Fethiye yolu ve şu tarafa doğru döndüğümüzde Muğla istikameti. Şu kavşaktan geliyorsunuz bu şekilde. Buradan ilerleyip ee, Ağla Yaylası'na bu yoldan gidiliyor. Az önceki levhayı çekemedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dümdüz bir yol ee, ve bu yolu takip ettiğimizde Gökçeova ve Ağla Yaylası'na doğru gittiğimizi söylediler. Aynı zamanda zaten haritadan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tarafı duvar ve iki tarafı zeytinlik bir yoldan ilerliyorsanız ee, doğru yoldasınız demektir. Şu anda biz de bu şekilde ilerliyoruz. Ee, şu anda Yeşilköy'ün içindeyiz. Evet, mahalle olarak Yeşilköy'ün içindeyiz. Bu şekilde ilerlememiz devam ediyor. Ara ara çekimlerimiz olacak. Evet arkadaşlar, şu anda e, gün batımı daha gerçekleşmedi ama tabii ki ikindinin sonu oldu. Biz biraz geç kalsak da e, gezginimle bu tip şeyleri sıkıntı etmiyoruz. Şu anda Gökçeova ve Ağla Yaylası'na ilk defa çıkıyoruz. Ee, tabii ki nelerle karşılaşacağımız hakkında bilgimiz yok. Şimdi aynı zamanda gezginimden de yorumlar alabilirim. Evet gezginim, sen yorumlarını söyleyebilirsin.
Macera yaşamayı çok seviyoruz. Birlikte gezmeyi. Bakalım nelerle karşılaşacağız bilmiyoruz. Hayretler içinde bekliyoruz.
Evet, devam edelim yolumuza. Evet arkadaşlar, e, Haziran'ın sonları, şu anda serin Haziran yerleri esiyor. E, yolda bu şekilde durduk. Gerçekten çok e, yeşillikler, kavak ağaçlarının içinde. Gördüğünüz gibi yolumuz bu şekilde devam ediyor. Buralarda çeşmeler var. E, çeşmelerde şimdi beş dakika durup su içmek istiyoruz. Buranın doğal ve yerel suyundan yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu güzel çeşmede öğretmen Ümran Şen ruhuna Fatiha diyor. Kendisine Allah razı olsun diyoruz. Su buz gibi akıyor. Bir başka memleket, bir başka güzellik. Gördüğünüz gibi yeşillikler içinde her taraf sular. Haziran ayında. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Yaylaya geldik arkadaşlar. Şu anda ee, köyün içinden doğru geçiyoruz.
Keskin bir viraj var. Bu şekilde arkadaşlar parkeli yola doğru geldik. Devam ediyoruz. İstikamet yayla. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an alt tarafta hemen gösterelim. Ee, Yayla köyü şu anda orası. Yayla köyü, Yayla mahallesi. Ee, bu taraftan devam ediyoruz. Parkeli yol bitti. Şu anda artık asfalt. Ee, şu levhayı da görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gökçeova Göleti, Göleti ve Beyağaç. Beyağaç Denizli'ye ait bir yer arkadaşlar. Ee, yolunun çok güzel olmadığını söylediler ama yine de e, şu anda ilerliyoruz. Yani Beyağaç yolunun iyi olmadığını söylediler. Ama Gökçeova Göleti'ne kadar bu şekilde asfaltın devam ettiğini söylediler. Ee, biz de ilk defa bu yolda ilerlediğimizi daha önce söylemiştik. Bakalım, maceracıyız. Maceraya devam ediyoruz. Yalnız tabii şunu söyleyelim arkadaşlar. Kendi aracınızla e, geleceğiniz için yollar biraz dar ve virajlı. Yani dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Çünkü e, hani yollar tabii yaz gününde yoğun olabiliyor. Onu da buradan eklemek istedik. Çam havası, e, çınar ağaçları, işte kavak ağaçları, ceviz ağaçları etrafında e, ilerlemek elbette e, şehirden uzak ve e, kafa dinlemek için de oldukça güzel bir yer olduğunu düşünüyoruz. E, ilerlememiz devam ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, ah, ağaç oluktan yapılmış. Su şırıl şırıl akıyor. E, bunları sadece böyle güzel e, doğalar, doğamızda bulabiliyoruz. Artık bu doğallığı göstermek istedim. Gördüğünüz gibi oluktan sular akıyor. Arkadaşlar e, şu asfalt olan yoldan geldik. Şu anda da şöyle bir e, manzarayı göstermek istedim. E, orada şehir, deniz, dağlar ve gün batımı. E, biz de gün batımını çok seviyoruz. Şu anda buradayız. Az bir yolumuz kaldığını düşünüyoruz. Bakalım varınca tekrar e, sizinle paylaşırız. Evet arkadaşlar, ikinci yüksek bir yere geldik. Şu anda da e, yolumuz şöyle gördüğünüz gibi ve e, bu şekilde burada bir seyir tepesi var. Ve şu anda gün batmak üzere. E, hemen gidiyoruz. Evet gezginim, gün batmak üzere.
Çok güzel gözüküyor ve çok güzel.
Evet arkadaşlar, e, şu anda E, memleketimizin güzelliğini izliyoruz.
Vadinin arası böyle.
Ve e, hayran kalmamak elde değil. E, Akdeniz, Ege bir başkadır. Ege'de de tabii ki her taraf güzeldir ama şu yeşillik, şu güzellik elbette insana huzur veriyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda Gökçeova Göleti'ne gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi şu an göletin kenarındayız. Ee, burada ee, evet şu anda üstünden geçelim. Arkadaşlar geldik. Şu anda arkamızda ormanın aracı var. Önümüzde de ormanın aracı var. Arkadaşlar ormanda ateş yakmak, mangal yasakmış. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi ormanın aracına izin verdik. Onlar da içeriye giriş yaptılar. Biz de içeriye doğru giriş yapalım. Ee, ki burası bize izin verilen bir bölgeye benzemiyor. Buradan geri döneceğiz bence. Tamam, kapatalım. Evet arkadaşlar, akşam da oldu, gün de battı. Biz de ulaştık şu an Gökçeova Göleti'ndeyiz. Ee, bu şekilde. Şurada üç adet bina var. Ama şu an o binalar gözükmüyor. Evet. Şu an görebildik. Karşı tarafta. Bu şekilde de gelip tatilini yapan insanlar.